Merhabalar, Rent A Car yani kiralama şirketlerinin araç alım muhasebesi kaydını anlatmak istiyorum bu videoda. Çok net bir şekilde anlatacağım. Orada bir iki özellikli durum var. Onu da anlatacağım. Onun dışında da videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Udemy portalı üzerinden, hani Udemy'yi bilmiyorum aranızda bilenler var mı? Benim orada videolarım var muhasebe üzerine. Hem SMM staj başlatma sınavı ile ilgili hem de muhasebenin diğer konuları ile ilgili. Ve Shopier diye de bir sanal post, daha çok bir internet adresi var. Çok güvenli, hatta yanlış hatırlamıyorsam Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin kurmuş olduğu bir yazılım Shopier. Yani güvenilir, onu söyleyebilirim. Burada da ben e-kitap satıyorum. Yani bu Udemy'de videolu olarak anlattığım derslerin e-kitap şekline dönüşmüş halini satıyorum. Ve bir kahve, yani bir bardak kahve parasına misal SMM staja başlama finansal muhasebe 500 sayfa. 500 sayfalık bir e-kitap elde edebiliyorsunuz. Ve size ben aldığınız takdirde Udemy'deki videolu anlatımı da gönderiyorum WeTransfer üzerinden. Yani onun için değerlendirebilirseniz değerlendirin. Sizler için çok cazip olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen bir örnek şirket düşünelim. İşte XYZ Rent A Car Limited şirketi ticari amaçlı bir adet binek otomobil satın almış. Bu otomobil için ödenen bedel ise 850 bin lira. Burada KDV'yi de %20 olarak alalım. Çünkü 10 Temmuz'la beraber artık KDV %20 oldu. Şimdi 254 taşıtları 850 bin lira, yani 254 taşıtlara 850 bin lira yazıyoruz. 191 indirilecek KDV'ye %20'sini 170 bin yazarken 1 milyon 20 bin lirada ticari ilişki içerisinde bulunduğumuz cariden dolayı 320 satıcılar hesabını atıyoruz. Şimdi burada şu aklınıza takılmış olabilir. Şimdi kiralama işlemi yapmasaydık, böyle bir araç alsaydık gene 254'e atacaktık. Böyle yaptık, gene 254'e attık diye aklınıza takılabilir. Şimdi satış yapıyor olsaydık, yani galeri işi yapıyor olsaydık, mesela 254'ün yerine 153'ün olması gerekirdi ama biz gene hani bu bizim varlığımız, aktifimizdeki bir varlığımız ve biz bunu kiralıyoruz. Yani onu öyle düşünün. Buradaki mantık da o. Ondan dolayı da 254'e gidiyor.
Şimdi iki durum var burada. Faaliyetleri kısmen veya tamamen binek otomobillerinin kiralanması veya çeşitli şekillerde işletilmesi olanların bu amaçla kullandıkları araçlar KDV Kanunu'nun 30 Taksim B maddesi hükmü gereğince indirim konusu yapılabilecek. Burada şunu da anlıyoruz. Ticari amaç dışında alınan otomobiller için KDV indirimi söz konusu olmayacaktır şeklinde. Tabi KDV indirimi olması için sizin kiralama işini yapıyor olmanız lazım. Peki bu kiralama işini yaptığınızı nasıl ispatlayacaksınız? Belgeler var. Yanlış hatırlamıyorsam D1, D2 diye olabilir ama tam emin değilim. Yani kiralama işlemi yaptığınızı gösteren bir belgenizin olması lazım. Yani ben işte kiralama işlemi yapıyorum deyip kiralama işlemi yapmış olmuyorsunuz. Burada kesinlikle bir belge lazım. Yani sizin kiralama işi yaptığınızı gösterir. Bir belgenin gerekliliği söz konusu. Eğer bu belge sizin elinizde ise siz kiralama işini yapabilirsiniz ve kiralama işini yaptığınız için de KDV'yi indirim konusu yapabilirsiniz. Ama bunun dışında ticari amaç dışında alınan otomobiller için KDV indirimi de söz konusu olmayacaktır. Bunu da tekrar söyleyelim.